Toparlar Şelalesi'ndeyiz. Toparlar, Toparlar. Toparlar Şelalesi'ndeyiz. Ne kadar güzel. Merhaba arkadaşlar. Size Aç Yılan'ın hikayesini anlatacağım. Bakalım Aç Yılan nasıl doyuyormuş. Bir zamanlar şırıl şırıl akan bir şelale varmış. Bu şelalede mutlu bir yılan yaşarmış. Yılan çok mutluymuş ama aynı zamanda da çok açmış. Yılan yiyecek bir şeyler bulabilmek için etrafa bakınmış. Sağa bakmış, yok. Sola bakmış, yok. Aşağıya bakmış, yine yok. Tam yukarıya bakınca bir büyük muz ağacı görmüş. Ağacın en tepesine tırmanmış ve oradaki bir büyük muzu yemiş. Sonra iki muz daha görmüş ve onu da yemiş. Sonra dört tane muz görmüş ve onu da yemiş. Peki doymuş mu? Hayır, doymamış. O hala çok açmış. Yılan denizde büyük bir gemi görmüş. Yılan denize doğru gitmiş ve oradaki duran gemiyi yemiş. Peki doymuş mu? Hayır, o hala aç. Bu sefer büyük bir tahterevalli görmüş. Oradaki tahterevalliyi de yemiş. Peki doymuş mu? Hayır, o hala çok açmış. Yılan şehre inmiş ve oradaki büyük bir gökdelenin tepesine çıkmış. Yukarı, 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 yukarı ve çatıya ulaşmış. Etraf oldukça karanlıkmış. Yılan gökyüzünde büyük bir ay görmüş. Demiş ki, eğer ben bunu yersem bir daha acıkmam diye düşünmüş. Yılanın fikri zıplayarak aya ulaşmak ve onu yemek ve bir daha acıkmamakmış. Bunun için zıplamaya hazırlanmış. 1, 2, durun. Daha egzersizlerimi yapmadım demiş. Bir polilop almış. Polilop nasıl çevrilir çocuklar? Evet, polilopu çevirmeye başlamış. Çevirmiş, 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 çevirmiş. Ve hazırmış. Tekrar yerine almış.
Bir, iki, durun. Daha egzersizlerimi tamamlamadım demiş. Bu sefer eline bir ağırlık almış ve onu kaldırmış. Ağırlık çok, çok ağırmış ve kaldırmış. Tekrar denemiş. Ay, oldukça ağırmış ve tekrar kaldırmış. Yılan tekrar zıplamak için yerini almış. Bir, iki, durun. Daha spor kıyafetlerimi giymedim demiş. Çantasını açmış. Spor kıyafetlerini giymiş. Fermuarını çekmiş. Ve artık zıplamaya hazırmış. Bir, iki, durun. Bu kıyafetler beni çok sıktı. Çok dar geldi diyerek çıkarmış. Ve artık hazırmış. Bir, iki, üç. Ay'a ulaşacağım derken yere düşmüş ve tekrar denemiş. Bir, iki, üç. Bu sefer ulaşacağım. Çok yaklaştım derken düşmüş. Yılan tekrar tekrar denemiş. Ve hikayenin sonunu biliyorsunuz çocuklar. Gece gökyüzüne baktığınızda kayan bir şeyler görebilirsiniz. O nedir? Bazı insanlar size bunun kayan bir yıldız olduğunu söyleyecekler. O aslında aya ulaşmaya çalışan, çok aç olan bir yılan. Görüşürüz.